Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok uzun zaman sonra kamera karşısına geldim ve sesim çok garip çıkıyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın çünkü bu havada hasta oldum. Daha doğrusu yine bir işe başladım. Oranın hava değişimi falan derken birazcık çarptı beni. Ama bugünkü konumuz yerleştirmeler. Evet, hepimiz hüsrana uğradık bu arada. Yani birçok arkadaşım yerleştirilemedi. Bunu ben de farkındayım ve her sene artık sınavla alakalı farklı senaryolar görüyoruz. Yani bir sene sınav çok saçma oluyor, işte sonuçlar garip geliyor, bir sene kontenjanlar problem, bir sene yerleştirmeler problem, bir sene üniversiteler problem, fiyatlar problem derken her sene başımıza bir şey çıkıyordu. Ama bu sene gerçekten yaşanılan şeye ben de çok şaşırdım. Çünkü hani açıkta kalan öğrenci sayısı, insanların kendi sıralamalarının altının kat kat altını yazmasına rağmen açıkta kalması gerçekten hiç inandırıcı değil. Ama yapabileceğim bir yorum, dayandırabileceğim herhangi bir argümanım yok yani. O yüzden bu konu hakkında söyleyebileceğim şeyler kısıtlı. Ama ben nereye yerleştim, hangi bölüm seçtim ya da yerleşebildim mi biraz bundan bahsedeyim. Şimdi şöyle ki sene boyunca beni gerçekten takip eden arkadaşlar bilir. Çünkü biliyorum sınav sonuçları açıklandı ve yine Instagram'da storyler bir anda 10.000 izlenmeye başlandı. Direkt YouTube'da yorumlar, mesajlar falan gerçekten yazan herkese, gerçekten merak eden herkese çok teşekkür ederim. Ama onun dışında sene boyunca asla aklımda bir meslek, bir üniversite hiç yoktu. Sadece İstanbul içinde okumak istediğimi belirtiyordum. Ve hani sınav sonucuma göre bir yeri seçeceğimi söylüyordum. Ve bugün aldığım puan, yaptığım sıralama asla hak ettiğim bir şey değildi. Zaten buna dair çok kez konuştum. Ama hukuk barajları geriye çekildiğinden ötürü oturdum ailemle ve gerçekten fikirlerine çok önem verdiğim birkaç hocamla görüştüm. Ve belli yerlerde %50 hukuk geliyordu ve hani asla özel düşünmüyordum. Yani fiyatlı olarak burssuz bir şekilde asla özel düşünmüyordum. Yani yazacaksam bile tam burslu Nişantaşı'nda yönetim bilişim vardı aklımda ya da Aydın'da işletme vardı. Hani devlet üniversiteleri dışında gelen yerlerde bile sadece burslu yerleri yazmak istiyordum. Fakat oturdum, ailemle konuştum, işte arkadaşlarım, hocalarım ve genel bir kanıya vardıktan sonra hukuk gibi bir avantaj ayağıma kadar gelmişken tercihlerime yazmak istedim ve ilk 5 tercihime hukuk yazdım. Ve hani o kadar garip ki yazdığım yerler gerçekten kontenjanların çok üstünde yani benim zaten yaptığım sıralama eğer baraj geri çekilmeseydi alınabilecek bir sıralama değildi. Yani baraj geri çekildikten sonra aniden verilen bir karar oldu ve ilk 5 tercihime hukuk yazdım. Özellikle %50 gelen yerler vardı ve içlerinde en çok Aydın'ın gelmesini istiyordum. İstanbul Aydın, zaten storylerimden takip eden arkadaşlar bilir. Ama hani çok şaşırdığım bir sonuçla karşı karşıya kaldım. İlk beşim hukuktu. Sonrasında 6. sıradan itibaren işte belli yerlerde tam burslu gelen yönetim bilişim sistemleri vardı. Sonrasında işte Marmara ve İstanbul işletmeyi de en alta yazdım Türkçe olduğu için. Yaklaşık böyle bir 14 tane falan tercih yaptım. Sonrasında Zaten benim kafamda dedim ki kesinlikle Aydın Hukuk gelecek. 4. sırada Aydın Hukuk vardı ve dedim ki hani beni almama şansı yok. Çünkü geçen sene hani 110 binle mi ne kapatmış ve kontenjanı dolmamış. Hani kontenjan uzun zamandır dolmayan bir üniversite ve ben kendime diyordum ki garanti Aydın Hukuk gelecek. Başka bir şansı yok diyordum. Sonra gözümü bir açtım. 29 Mayıs hukuk gelmiş. Benim 5. ve son tercihim. Yani son hukuk tercihim 29 Mayıs %50 hukuktu. Ve konuşurken nefes alamıyorum. O kadar hastayım ki böyle ne kendi sesimi duyabiliyorum. Neyse durun, konudan cıvımamam lazım. 29 Mayıs'ta %50 bir şekilde hukuk geldi. Ve şuraya bir yere bırakırım. Asla inanabileceğim bir şey değil gerçekten. Çünkü geçen sene 80 bin küsürde bir sıralamayla kapatan ve kontenjanları full bir şekilde dolan ve diğer bütün vakıf üniversitelerine kıyasla fiyatı da iyi olan, aynı şekilde zam oranını böyle gerçekten bunu çok fazla yakın şahit olduğum için söyleyebiliyorum. Diğer üniversitelere oranla çok az arttırıyor. Hani bir sene atıyorum işte 5 veriyorsanız diğer sene bir anda iki katı 10 vermiyorsunuz. Böyle bir üniversite ve ben bu yüzden bunu 5. sıraya yazdım. Ve hani gelmesine çok şaşırdım. Çünkü kontenjanları olsun ya da farklı bir şey olsun nasıl geldiğine ben inanamadım açıkçası. Hani hukuk gelmez diye düşünüyordum çünkü. Sonrasında bu nasıl oldu? Bir de bundan bahsedeyim. Şimdi şöyle ki bu sınavda bence en önemli süreç gerçekten tercih süreci. Hani istediğiniz kadar çalışın ki yakinen çok fazla şahit olduğunuz nasıl çalıştığıma, asla hak ettiğim sonucu alamadığımı düşünüyorum. Ama ona rağmen dönüp baktığınızda gerçekten yerleştirmeleri akıllı yaptığınız müddetçe her şey mümkün olabiliyor. Şöyle ki benim geçen seneki dershanem, bu seneki değil geçen seneki dershanemden bir tane matematik hocam vardı. Matematikten nefret eden ve matematik gerçekten yapamayan biri olarak çok fazla fazla elimden tutan bir hocamdı. Ve gerçekten çok sağ olsun, buradan kendine teşekkürlerimi iletiyorum. Sınav sonucum açıklandı ve biz bir sene boyunca neredeyse hiç görüşmedik. Hani geçen sene hocamdı, dershanedeydik falan ama bu sene içerisinde tahmini olarak hani sadece bayramda seyranda yazıp aradığım biriydi. Ve sonrasında sınav sonuçları açıklandı. Beni aradı, dedi ki hani direkt bir şekilde sıralamamı tahmin etti. Sonrasında onsuz tercih yapmamam gerektiğini söyledi derken oturduk ve biz üniversitelere bakarken arkadaşlar şimdi her üniversite biliyorsunuz ki sosyal medyada çok fazla öne çıkıyor. Hani iyisiyle kötüsüyle, zaten bunları ben vloglarda da söyledim. Ama biz oturduk ve hani giren kişinin profilinde yaptığı netlere kadar detaylı baktık ve aynı şekilde 29 Mayıs'ın çok fazla göz önünde olmayan bir üniversite olmasından kaynaklı olarak da düşünüp tarttığımız zaman bu üniversitenin bana gelme olasılığı yüksekti. Ve hani garanti tercih olarak 5. tercihe bunu yazdım. Ne garip ki gerçekten bu geldi. Yani tamamen ya baba!
Yapamıyordu ve asansörde. Hello Navi ben Taksim.
Nerede nasıl yerleştiğimi açıklıyordu.
Aa kolum. Kolum, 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 kolum.
Yüzün gözükmüyor. Ben bir dakika durun şimdi.
Dur benim kızım avukat oluyor.
Bir dakika şimdi samimi bir şekilde söylüyorum. Hukuku bana kim yazdırdı?
Ben çünkü yıllardır eziyim. İlkokul mezunu olduğum için bütün dünyaya küskünüm. O yüzden kızım avukat olsun istedim. Şu an bir böbreğimi çıkarttım satışa. İlk 2 yıl okuduktan sonra diğer böbreğimi de vereceğim. İnşallah avukat yapacağım onu. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız.
Instagram'ını koyuyoruz buraya bir yere yine. <laughs> Yani işin özünde tamamen hocamla ve babamın yönlendirmesiyle bu hukuku seçtim. Ve hani oturup çok detaylı bir yerleştirme düşündük. Hani gerçekten beni garanti olarak neresi nasıl alır diye. Yani kısacası ben çok mantıklı bir tercih listesi yaptığıma inanıyorum. Tamamıyla hocamın desteğiyle ve çevremdeki insanların desteğiyle. Ama genel olarak hocamın desteğiyle. Kendisiyle de bununla alakalı bir video çekmeyi düşünüyoruz. Onun da büyük ihtimal hesabını Instagram'dan paylaşırım. Yani zaten reklam, sponsorluk falan koca bir sene, iki sene benden görmediniz. Burada da görmüyorsunuz. Yani bunu az çok tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Her neyse, yani kısacası artık bir hukuk öğrencisiyim ve bunu asla sene içerisinde dediğim gibi aklımda olmadan yazdım. Tamamıyla biraz ailemi düşündüm, biraz geleceğimi düşündüm ve herkesin o yorumlarda dediği çok avukata benziyorsun kelimesini düşündükten sonra böyle bir karar verdim. Yani pişman değilim. Çünkü zaten ilk 5 tercihimde vardı ve ilk 3 tercihimin gelmesi imkansızdı. Gönlümden geçen 4. tercihteki İstanbul Aydın Üniversitesi hukuktu. Olmadı. 5 de garanti 29 Mayıs'ta ama garantiden kastım hani asla garanti de değil. Hani 80 binlerde almışken bu sene böyle 50'ye 60'a çekmesi gerekiyordu. Nasıl girdim bilmiyorum. Tamamıyla gerçekten matematik hesaplamalarıyla girmiş olabilirim diye düşünüyorum. Hocama buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Onun dışında böyle ufak bir duyuru geçmek istedim sizlere. Çünkü bunu bir Instagram storiesine sığdıramazdım. Bunu böyle kısaca size anlatamazdım. O yüzden böyle hem size açıklamış oldum kendimi hem de böyle ne kadar önemli olduğunu ve bir kere daha haklı olduğumu gösterdiğimi düşünüyorum. Çünkü artık kumara dönmeye başladı. Yerleştirme sonuçlarıyla, sınavıyla, hazırlığıyla, denemeleriyle, TYT'si, AYT'si derken tamamıyla çalışıp tamamıyla sonucunu alabileceğiniz bir şey değil. O yüzden her riskleri düşünerek mezuna kalmanız gerektiğini defalarca kez söylemiştim. Ve bir kere daha buna beraber şahit olmuş olduk. Her neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve artık üniversiteye dair şeyler paylaşırım diye düşünüyorum. Vloglar olsun ya da yurtlar olsun, artık ne olur bilmiyorum. Yurtta kalmam da yani. Ona dair şeyler diyelim. Yani kısacası içerikler de daha yeni başlıyor. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.